Bu işi bu kadar ciddiye alacağını düşünmemiştim.
Ya motorla gitseydik bize kimse inanmazdı.
Hı? Şu an bize çok inanırlar ya.
Bir fikrim var, merak etme.
Çok merak ediyorum ben o fikri. Merhaba, biz geldik. Dedektifçilik oynayacağız da.
Sen hiç Amerikan polisiye filmleri izlemedin mi? Yani neden birazcık heyecanlanmıyorsun?
İzledim, severim de. Ama ne bileyim içinde olmak biraz bana uzak sanki.
Ah, dostum senin sorunun ne biliyor musun?
Nedir dedektif?
Çok ama çok fazla düşünüyorsun.
Canın cehenneme dostum. Sen tam bir baş belasısın.
Hey, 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 calm down.
Bu lanet kahveyi de sabahtan beri içmekten bıktım. Artık işimize bakalım, tamam mı?
Gideceğimiz yer 2 blok ötede zaten, şu an belanın kokusu burnuma gelmeye başladı bile.
Sen nasıl bir manyaksın böyle ha?
Senin sorunun ne biliyor musun? O muhteşem gözlerin ışıl ışıl güzel yüzünde parlıyor.
<laughs> Seni seviyorum koca budala. <laughs>
O zaman gidelim.
O zaman gaza bas adamım. Gaza bas.
Basıyorum güzelim.
Hı. Hı. Hı hı. Hı. Evet arkadaşlar. Bugün burada bu şirket tarihinin dönemeçlerinden birine tanıklık edeceğiz.
Tarihi bir uçurumdur o.
Erdem, sen neyi abartıyorsun? Alt tarafı bir proje ortaklığını konuşacağız, o kadar ya.
Biz Serkan Bey'den ne öğrendik bugüne kadar? Minimum işlerde bile maksimum efor sarf etmeliyiz. Ayrıca bu çok önemli bir anlaşma.
Erdem, bu dosyanın her kelimesini ben hazırladım. Ezbere biliyorum ben o dosyayı. Sen kime ne anlatıyorsun ya?
Kovuldun.
Ne?
Kovuldun.
Sen kimi nereden kovuyorsun ya? Sen kimi nereden kovuyorsun? Ben bu şirketin ortağıyım Erdem. Sen bak...
Evet, şimdi projedeki görev dağılımına gelecek olursak. Bir, Melek Hanım. Sizi bu projenin asistanı olarak atadım. Yani şöyle işte ne bileyim çay, kahve, su, getir, götür, ayak işleri onları siz yapacaksınız.
Yok. Bunu yapamaz değil mi?
Yani yetkisi var, yapabilir.